AESA radarı dediğimiz aktif elektronik taramalı dizi radarı diye geçiyor. Aktif elektronik taramalı dizi radarı. Tamam mı? Bu ne demek? Şu. Şimdi <laughs> biliyorsun radar bir aslında bir nasıl diyelim bir platform. Dönen bir platform. Bir anteni var. Radar anteni yuvarlak çanak şeklinde biliyorsunuz.
Evet.
Bu dönüyor. Şimdi bu 3 saniyede bir size veri sağlıyor. 3 saniye. Yani 3 saniyesi havadaki olayı göremiyorsun. Ama 3 saniye sonra görüyorsun. Buna işte bunu önlemek için bir teknoloji geliştirildi. Bu radar tarama yaparken birden fazla içinde radar anteni, radar başlığı olduğu için hiç fasılasız olarak yani sürekli hiç kesintiye uğramadan, 3 saniye kesintilerine uğramadan sürekli size görüntü aktarıyor. Yani radarın başında 360 derece dönebilen bir anten olduğu için elektromanyetik dalga yayıyor. Buna dolayısıyla ne kadar döndüğü müddetçe, sürekli taradığı müddetçe 360 derece tarayabildiği için hiçbir fasıla olmuyor. Yani 3 saniye aralıklarla görüntü değil, sürekli size görüntü geliyor. Havadaki taktik durumu sürekli görebiliyorsunuz. Buna aktif elektronik taramalı dizi radarı yani AESA deniyor.